Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Ceylan. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir içerikle buradayız arkadaşlar. Daha güzel içerikle karşınızda olacağız. Bugün Mehmet hayatta kalma videosu çekiyor arkadaşlar. Böyle bir video çekmesini Mehmet istemiş. Ben de çek dedim. Arkadaşlar Mehmet 30 dakika çekmedi. 30 dakika çekse zaten video 45 dakika falan 50 dakika olacak arkadaşlar. Ben de birazını kendi kanalımdan veriyorum arkadaşlar. Zaten 13-14 dakika oluyor. Direkt oradan açtık arkadaşlar. O yüzden benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 50 abone falanız herhalde, bilmiyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma da
Arkadaşlar o yüzden daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin, direkt bu kanalı açtık. Zaten kaç dakika oluyor bilmiyorum ama bir 15 dakika oluyor arkadaşlar. Buradan çekti 12 dakika. Buradan çektik 1 dakika arkadaşlar. Direkt 2 dakika sonra direkt açtık. Daha güzel oldu böyle arkadaşlar. İnşallah daha güzel planlarla hayatta kalma bir serimize çekeceğiz arkadaşlar. Mehmet de burada. O yüzden arkadaşlar telefonu direkt Mehmet'e veriyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Mehmet'te.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ceylan. Bugün arkadaşlar hayatta kalacağım. Her zamanki gibi arkadaşlar hayatta kalma videoları çekiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum, hayatta kalacağız bugün. Çekin. Eski siz buraya geçin. Oldu mu? Bu da benim eski videom, duraklattım onu. Şimdi azıcık buradan çıkacağım. Çok şu anda bir dakika oldu, evet. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Video öbüründen duraklattım, 7 dakika falan abimin kanalından çıkacağım. Arkadaşlar lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Mehmet Ceylan kanalımın ismi. Lütfen arkadaşlar abone olun. Yani başka diyeceğim bir şey yoktur arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Yani ben tek bunu diyorum arkadaşlar yani. Başka ne yapacağım ben burada bilmiyorum. Ya hayatta kal. Bir de 10 görüntülenme sonra arkadaşlar bunun 3. bölümü geliyor. Hayır, 15 görüntülenme sonra onun 3. hayatta kalma serisi gelecek arkadaşlar. O da burada kalmayacağız. Başka bir yerde kalacağız. O da 15 görüntülenme geldikten sonra. Ama 20 abone olduktan sonra arkadaşlar çok mük bir yerde kalacağız. Kanalıma girip oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel videolarım var arkadaşlar. Granny'yi bekleyenler de bugün geliyor Granny. O videodan sonra onu atacağım arkadaşlar. Hemen sıkıntı olmadan hemen bunu atacağım. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup beni oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben burada hayatta kalıyorum arkadaşlar. Size bir like ve abone olma tuşu zor geliyorsa yani canınız sağ olsun arkadaşlar, yani ben bir şey demiyorum.
Her zamanki gibi arkadaşlar. Oğlum zor bir lan. Arkadaşlar çok zor oluyor burası. Aklettiğim abi de. Bir de çıkamıyorum var ya, beni daha çok tiskin ediyor bu olayı. Lan şey, buradan şey aç ama olur mu ki öyle? Ben anlamadım. Şuradan olmaz. Tamam. Şu videodan telefona devam ediyordum. Şu telefondan. Arkadaşlar video duraklatıldı. Şu anda oradan da video duraklatıldı bakın. O yüzden arkadaşlar burada da şey olacak. Tamam tamam tamam, her şey tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Çok sıkıcı orada durmak ya. Kaç dakika oldu ki? Bir de orada kaç dakika kalacağım? 30 dakika ya. Bir de bir dahaki yerde bir saat kalacağım. Bir saat ya. Düşünemiyorum ya. Yiyeceklerimi de alacağım orada işte. O çok zor olacak benim için. Bu sefer de başka bir yerde kalacağım. Nerede kaldığımı da ayarlayamadık arkadaşlar. Bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar dışarıda kalmak çok kolay. Dışarıda bir saat, normalde ben zaten dışarıda bir saat, 2 saat, 3 saat duruyorum yani. Dışarıda kalmak benim için kolay bence. Ev içinde bir yerde yapacağım onu. Koltukta kalmak belki sıkıcı olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardan da ben onları yapabilirim. Nerede hayatta kalacağım? Nerede yapacağım? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Benim kanalımı oradan yorumlara yazın. Nerede kalmamı istiyorsunuz 3. bölümde daha bilmiyoruz. Yorumlara bakarak okuyacağız, yapacağız. Arkadaş lan ne oldu lan? Hayır be, çok sıkıldı canım ya. Çok sıkıldı canım ya, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yapmayın. Arkadaşlar ama neden hep böyle oluyor ya? O sesi duyduysanız çok kötü bir duygudur. <laughs> Lan çok sıkıldım ya. Yemin ederim bak çok sıkıldım. Arkadaşlar ne olduğunu bilseniz yemin ederim öyle konuşmazsınız ya. Kapat. Kapı. Şu an bu kamerada. Kamerayı kapatırsam. Kapat. Yala. Kapat. Ya. Tıp, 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 tıp. Tıp, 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 tıp. <laughs> Bu ne lan? Göktuğ Aslan Şişma. Telefonumdan mesaj geldi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. 17 dakika be. Hadi. Zaman geçmiyor ya. Zaman geçmiyor. Zaman geçsin, zaman geçsin, zaman geçsin, zaman. Bakın arkadaşlar. Elim kıpkırmızı bakın. Ne yapacağımı bilemiyorum artık. Duvarlara vuruyorum. Elime bakın kıpkırmızı. Ama hissetmeyeceğim. Oh. Acı hissetmeyen Mehmet işte arkadaşlar. Oh. Boş yerinizi siz denemeyin arkadaşlar evde. Elimizi görüyorsunuz. Sakınlıkla yapmayın. Uf çok kötü be. Aynen her şey. Uf, oralar dar çıktı be. Ama biz acı direnmiyoruz. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar bakın. Elim kıpkırmızı oldu. Oy. Bakın arkadaşlar. Uf, çok kötü be. Çok kötü bir his arkadaşlar bu. O zaman öbür telefondan devam mı etsem ben ya? Bilmiyorum ki. Ah. Şu elin kızarıklığına bakın ya. Arkadaşlar yemin ederim elimizin kızarıklığına.
Ben geldim arkadaşlar, sırada ben vardım. Arkadaşlar Mehmet çekmiş çekeceği kadar. Ben de kendim çekeceğim kadar çektim. Herkes herkesin kendi farkında değil demiştik arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Her gün devam. Ben de size devamdım arkadaşlar. Ama böyle videolardan daha çok istiyorsunuz. Benim videom arkadaşlar bu kadardı. Benim videom 9 dakikalık. Şu an full Mehmet'in hesabında oynatılacak. Zaten kaç dakika olduk size keşke onu da gösterebilseydim. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni videolar gelecek ve kanlı para gelecek.